Yapacağız. Evet arkadaşlar merhaba. Bugün araba oyunu oyunu oynuyoruz. Araba süreceğiz. Çok gerçekçi bu araba oyunu. Neyse sürmeye başlayalım. Siz de abone olup like atmayı unutmayın. Benim aslında direkt ehliyet almam lazım. Deşacım deşalıcı lele da lele da. Oy. Lan ne ehliyeti? Arabayı ters yatırdım. Allah benim belamı vermesin. Neyse şimdi adam gibi süreceğiz. Bu yollar böyle biraz kötü. Evet gidiyoruz. Bas gaza, bas gaza, bas gaza. Basıyorum gaza. Tat kapı geliriz aga. Siz de abone olup like atmayı unutmayın ha. Çok az abonemiz var. Hedef yirmi abone, haydi. Oh, sonunda. Neyse. La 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 la. Şu anda gidiyoruz. Bu arada arkadaşlar Polat Alemdar videom için özür dilerim. Paylaştığımız o videoda ses gelmiyordu, onun için de özür dilerim. Onu videonun yenisini çekeceğiz. Ama bu, bu duyma engeller içindi. Neyse şimdi gidiyoruz.
Bu arada arabam böyle önüm. Buradan izlemesi de böyle. Özlersin beni, özlersin. Baba hepinize gösterecek. Uğraşma benle, canını yakarsın. Peki peki peki. Ayrılık geldi yoluna bakarsın. Bana kalsın adama çarptırıyorduk. Burada da trafik az. Ya bu ne biçim yol ya? Gidiyoruz şimdi, evet gidiyoruz. Altımda baba biner Porsche, biner Urus'a. Cebimde olan Belarus gidiyoruz. Respawn'da bitti mi denize dalışlar fire. Sonunda kurtardım kendimi. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Beğenip abone olmayı unutmayın. Sizin için de geleneksel kornamı yapacağım. Gün kornası. Abone abone kus ola kus.